Oruçlu iken misvak kullanılabilir mi? Ee, oruçlu iken hangi şekilde olursa olsun misvak kullanmada bir sakınca, bir beis yoktur. Şafii mezhebine göre öğlenden sonra kullanılmasında kerahat var. Ama Hanefi fukahasınca oruçta, oruçlu iken ister ıslak olsun isterse olmasın misvak kullanmada, diş macunu, diş fırçası kullanmada boğazdan bir şey gitmedikçe bir sakınca yok. Dolayısıyla misvak daha sade olduğu için misvakta bir sakınca yok. Fakat diş fırçası, diş macunu kullanacak olan kişi e, o ağzındaki macunun e, boğazdan aşağıya gitmemesine dikkat etmelidir. Eğer giderse ne olur? Giderse orucu bozulur. E, güne gün kaza etmesi gerekmiş olur. Ama misvak kullanmada veyahut da diş fırçası kullanmada e, orucu bozmaz. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.
Fetva Rehberi.